Cenazenizden bir saat sonra ağlamalar azalır. Aileniz eve gidip yakınlarınızın yeme içme işiyle ilgilenmeye başlar. Bu sırada bedeniniz topraktaki organizmalarla tanışır. 2 saat sonra evinizi arayıp cenazeye katılamamakla ilgili mazeret bildirenler olur. Bu sırada evinizdeki bazı kişiler spor ve siyaset konuşmaya başlar. 6 saat sonra yalnızca birinci dereceden yakınlarınız kalır ve diğer herkes evine dönüp bir sonraki gününü planlamaya başlar. 24 saat sonra iç organlarınız çözünmeye başlar. Bu sırada cep telefonunuza öldüğünüzü bilmeyen kişilerin çağrıları ve reklam mesajları gelmeye devam etmektedir. 3 gün sonra iş yerinizde boşalan pozisyonunuzu doldurmak için adaylarla görüşmeler yapılır. O sırada sizin bedeniniz şişmeye başlar ve ağız ve burnunuzdan köpüğümsü bir sıvı çıkar. 5 gün sonra kızınız ve oğlunuz işine döner ve kanınız organlarınızı çürütmeye başladığı için bedeniniz yeşilden kırmızıya döner. 2 hafta sonra çocuklarınız miras paylaşımı için bir avukatla görüşür ve tırnaklarınızla dişleriniz dökülmeye başlar. 3 ay sonra eşiniz televizyonda bir komedi filmine güler ve bedeniniz sıvılaşmaya başlar. Bir yıl sonra ölüm yıl dönümünüzde birisi "Vay be, o kadar oldu mu? Daha dün gibi" der ve vücudunuzdaki asit kefeninizi eritir. 10 yıl sonra bir arkadaşınız eski bir fotoğrafta sizi görüp hatırlar. Bedeninizden geriye kalan sadece kemiklerdir. Bu dünyadaki varlığınızın tamamen unutulması işte bu kadar kısa süre alır. Şimdi bugün kafanızı taktığınız kişi ve olayları tekrar gözünüzden geçirin. Sizce değer mi?